Merhaba arkadaşlar, ben Demir. Bugün sizlerle birlikte FNAF oynayacağız. Yani FNAF'a benzeyen bir tane oyun. Sizinle beraber ikinci geceyi oynayacağız. Bunda da 5 gece var ama ben birinci geceyi oynadım. Oyunumuz yine FNAF gibi bu şekilde. Ama burada da bir tane yer var. Böyle kameraya bakıyoruz. Burada da Foxy gibi bir tane yaratık var. Siz bunu FNAF'ın Roblox haline olarak düşünebilirsiniz. Ona benziyor çünkü. Noob ayrıldı yerinden. Noob burada. Foxy yerinde. Bunlar yerinde. Şurada da o Freddy'ye benzeyen karakter var arkadaşlar. Celebrate yazıyor ya. Şu an Noob hala aynı yerinde. Sesi de açayım size. Ses böyle geliyor arkadaşlar. Saat bir de gece 1 oldu. Ama bir tanesi yaklaşmış. Bonnie galiba bu. Bonnie'ye benzetmişler. Bonnie de sol taraftan geliyor çünkü. Noob da gelmiş. Noob galiba Chica oluyor. Kız da Bonnie oluyor. Şu an ikisi de kapıda. Yerindeler. Kapının çok yanındalar bu arada. Fox yerinde. Bu ikisi yerinde şu an. Her an gelebilirler bu arada.
Aa, Noob burada. Aa, bu da gelmiş. Gece 2 oldu bu arada. Kız yok. Şu an kapıyı açalım. Noob burada. Kapıyı da açalım. Boşuna şey gitmesin. Noob burada değil. Kız da burada değil. Kız burada. Foxy burada. Noob'la Freddy de burada. Şarjımız bu arada 80 kalmış. Bunlar hiç hareket etmiyor ki. Foxy galiba buradan geliyor arkadaşlar. Noob da yerinden ayrıldı. Gece 2 şu an saat. Bunun bir de ikincisi var ya, hani FNAF 2 var ya. Bunun da ikinci bölümü var. Eğer bu oyunu bitirirsek ve bu videoya çok like gelirse ikinci bölümünü de oynayacağım sizinle beraber. Gece 3 şu an. Gece 3 mü? Freddy hala yerinde. Bunlar öyle boş boş otursun. Arkadaşlar bu arada şu masanın çekmeceleri var ya, onlar açılmıyor. Bu gecelerde hep Bonnie ve Chica geliyor. Gerçi başka karakter yok ki. Foxy de koşarak geliyor zaten. Freddy olduğu yerde duruyor. Şarjımız 69 kalmış. Bunlar hala yerinde ve saat 4 oldu. Bence bu gece kolay olacak ya.
Saat 4 oldu ki zaten. 5 olacak biraz sonra. Sonra 6 olacak, bitecek. Aa, bunu yerinden ayrıldı. Kız da geldi. Şu an ikisi de aynı yerde. Aa, kız burada. Noob yerli yerinde. Noob hala aynı yerde. Fox yerinde. Gece 5 oldu saat arkadaşlar. Bence Noob sonda bir atak yapacak. Fox yerinde. Aa, Noob geldi. Sonda bir atak yaptı. Noob yerine mi gitti? Evet. Açalım şurayı. Fox yerinde. Şu an bütün canavarlar yerinde. Kız yerinden ayrılmış. Noob da yerinden ayrıldı. Sonda bir güzel atak yaptılar. Bonnie ile Chica geliyor şu an. Bu arada niye kıza veya Noob'a Chica diyorum? Çünkü Bonnie soldan geliyordu. Chica da sağdan geliyordu. O yüzden. Belki ona benzetme yapmışlardır. Şarjımız da 50 kaldı ve saat 6 oldu. Gece 3'teyiz şu an.
Hı. Fox yerinde, bunlar yerinde. Şu anlık bakmayacağım kameraya. Fox yerinde. Aa, kız ayrıldı, Bonnie. Noob da geldi. Freddy yerinde. Aa, kız gitmiş. Kız 2 saniye bakmadığımda gitti bu arada. 2 saniye bakmadım, kız geldi. Aa, kız burada. Selam. Kanka yerinde misin? Tamam. Noob yerli yerinde de buraya geldi. Foxy burada. Bunlar yerinde. Biraz sonra Noob da gelecek. Aa, Freddy ayrıldı. Freddy geldi. Freddy geldi bu arada arkadaşlar. Dur aç şurayı. Freddy geldi, görüyor musunuz? Gece bir oldu. Ana. Uy, birden geldi ha. Noob da yerinden geçmiş. Foxy yerinde. Kız yerinde. Bunlar yerinde. Tamam, şu anlık rahatız. Acaba kazanacağız mı ya? Aa, Foxy yerinden ayrıldı. Foxy galiba buradaki koşmuyor ya. Koşmuyor. Aa, bütün canavarlar şu an yerlerinden ayrıldı. Hı. Aa, Foxy burada. Foxy burada bir yerde. Gelmiş Foxy, kapat burayı. Şu an burası kapalı, o yüzden gelemeyecek. Kız yerinden ayrılmış. Bonnie. Bonnie çok şey geliyor ya. Çok hemen geliyor.
Biraz sonra Bonnie de gelir. Aa, Bonnie geldi. Aa, Freddy geldi. Freddy şu an bu tarafta. Her an gelebilir o yüzden. Bu da hala burada. Bak Bonnie yine gelmiş ya. 2 saniye bakmıyorum yine geliyor bu. İki tarafa da çok özel bakmam lazım. Her an gelebilirler. Gece 3 oldu bir de saat. Aa, kız yerinde yok. Kız buraya gelmiş. Freddy de burada. Aa, Freddy burada. Freddy buraya gelmiş, tamam. Şurayı açalım. Kız nerede? Kız burada. Şurayı da aç. Ha, şu gitmiş ya, burayı açsana. Selam. Freddy yerinden ayrıldı. Freddy burada. Kız Bonnie de burada. Ana bu gelmiş. Gece 4 oldu bu arada. Ana kız burada. Aa, ikisi de aynı yere gelmiş. Chica ile Freddy. Ana Noob geldi. Şu an şarjımız 38, iyi gitmiyoruz. Aç şurayı da. Buradan gitmiş bu. Bence şu ana kadar iyiyiz ya. Bu arada şarjımız 31 kalmış. 31 mi?
Saat 5 oldu ve şarjımız 29. Ana bu geldi. Freddy böyle FNAF'taki Freddy gibi çok yerinde durmuyor. Geliyor. Noob kamera 4'te. Kız da kamera 3'te. Şu an iki taraftan da saldırımız var.
Şuraya uzan biraz. Uzan biraz şuraya.
Noob gelmiş galiba, kapat. Bu da gelmiş.
Al bunu aç biraz başını.
Şu an ikisi de yerinde yok.
Mide şey. Bak tülbent istersen Hülya teyze sana.
Bunlar yerinde yok. Aa, Foxy gelmiş. Bunlar yerinde. Bu buraya gelmiş, kapat. Tamam, şu anlık iyiyiz.
Ay tülbenti geçiriver başına, daha iyi olur.
Saat 6 oldu.
Vardır. Ama Özle yengemin yanındadır ki. Özle Güldane teyzeme bir sorayım, onun var mı?
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.